I can't seem to look away.
Merhabalar, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Biraz hastayım arkadaşlar, bu yüzden kusura bakmayın. Ama kanalımızı videosuz bırakmak istemedim. O yüzden analizlerim üzerine bir şey fark ettim. Ondan dolayı bu videoyu çekmek istedim. İlk olarak bir piyasa analizi yapalım. Bitcoin şu an 37.780 dolardan, Ethereum ise 2339 dolardan alıcı buluyor. 24 saat içinde en çok yükselen coinler XDC, TFOL, Fantom, TRX, T var arkadaşlar. TRX'te şu an güzel bir yükseliş görüyoruz. Normalde 70, 69-70 civarlarındaydı ama bugün güzel bir yükseliş var. 24 saat içinde en fazla düşen coinlerimizin içinde AMP, QNT, RUN, KSM olarak görürüz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dünkü videomuzu çektiğimizde AMP coin bayağı bir yükseliş yapmıştı. Şu an tekrar bir düzeltmeye girmiş. Ondan dolayı bu coinlerde düşüşlük yaşıyoruz. Şu an Shiba Coin'de, Chainlink'te bayağı düşüş yaşayan coinlerin arasında. Şimdi arkadaşlar şöyle bir izlenim var. Deathcross'ta ben bunu fark ettim. Tabi sizin yorumunuz bunda ne olur bilemem. Şöyle bir gösterelim. Şu tarih burası şu an Deathcross'un oluşacağı tarih, yani yakın zamanımız şu an. Şurası da geçmişte yaşanan, yani 26, 27 Mart, 28 Mart'ta olan bir deathcross. Aradaki size bir fark göstereceğim arkadaşlar. Biz hep şey demiştik, boğa sezonu geliyor mu gelmiyor mu? Şu an anlıyoruz ki boğa sezonu gelmeyecek arkadaşlar. Bunu nereden anlıyorum? Ya da nasıl anlayabildim? Şimdi arkadaşlar eski geçmişe bakıyoruz. Deathcross'un oluştuğu tarih şuradan şöyle 2 Nisan. 2 Nisan. Bakın 2 Nisan'dan sonra Bitcoin'de %50'lik neredeyse bir yükseliş var. Peki bu deathcross ne zaman olmuş arkadaşlar? Hemen ona da bakalım. Burası ne tarihi? Yani en üst AHT tarihi Deathcross'un oluştuğu tarihte 2 Nisan. Yani 106 gün. Şimdi yakın zamana geliyoruz. Aynı şekilde en yüksek olan gün hangisi? 14 Nisan. Peki buradan 106 gün ileri sararsak 29 Temmuz, 30 Temmuz civarlarında oluyor arkadaşlar. Şimdi bu ne demek oluyor? Bu bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Onu göstermek istedim ben size.
Benim tahminimce bu deathcross oluşmadan ya da oluşup hemen yukarıya, yani şunu yapma ihtimali yüksek gibi görüyorum arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şöyle biraz daha büyütelim. Bir tık daha büyüteyim. Şunun olacağını düşünüyorum. Bu gelecek. Bir dakika, şunu yeşil yapalım. Renkleri uyumlu. Bu gelecek. Burayı teyit geçecek. Yükselecek. Yükseldikten sonra artık tam burada böyle bir kesişim olacak. Şurayı da göstereyim. Bu kırmızı nasıl olacak? Onu da göstereyim. Bu kırmızı da arkadaşlar. Bu kırmızı buna devam edecek. Bu da böyle böyle devam edecek, devam edecek, devam edecek. Artık tam burada bir kesişim olacak. Peki bu Bitcoin'e nasıl bir fiyat artışını nasıl yapacak? Şöyle düşünüyorum arkadaşlar ben onu da. Bitcoin buralarda yine bir dalgalanma yapacak. Dalgalanma yapacak. Artık bir tık yükselecek, gelecek. Sonra tekrardan bir fiyat artışımı yapacak. Bu birinci senaryo. İkinci senaryoyu da göstereyim ben size hemen. Bitcoin gelecek. Düşüş yaşayacak. Pardon, şunu bir yeşile çevirelim. Bitcoin gelecek. Bir düşüş yaşayacak, yaşayacak, yaşayacak. Buraya geldikten sonra artık tekrardan yükselecek. Ya şunu yapacak ya sadece yükselecek arkadaşlar. Ya da biraz düşüp, yani bir kaç bandı oluyor orası? 32.000 bandına tekrardan gelip, yani şu destek bölgesine tekrardan gelip tekrardan yukarıya çıkabilir. Bizim öngörümüz bu. Yani bunun anlamı bu. Şimdi burada bunu gösterdim arkadaşlar. 106 günlük bir çubukta. Şimdi burada size bir etherium göstermek istiyorum. 2 Nisan'a dikkat edin arkadaşlar. 2 Nisan'a. 2 Nisan noktasına bir dikkat edin. Bir bakalım neler olmuş. Geçmiş boğa sezonu. Şöyle bir 106 günlük 2 Nisan noktası demiştik. 2 Nisan noktası burası arkadaşlar. Hatta ben şunu göstermek istiyorum size. 2 Nisan noktası burası arkadaşlar. Tam şuralar. 2 Nisan'dan 5 Mayıs'a kadar %120'lik bir kar. Mükemmel bir kar arkadaşlar. 2 Nisan'dan 5 Mayıs'a kadar. Yani buradan şunu görüyoruz. Şimdi ne olacak? Bitcoin'de deathcross gerçekleştikten sonra Altcoin'lere biraz para kayacak. Bu da neyi gösteriyor bize? Şu anki olduğumuz zararları kurtarabiliriz. Yani bunu gösteriyor bize arkadaşlar. Benim analizim bu şekildeydi. Yani ben buna dikkat ettim. Bir şeyin farkındalığını göstermek istedim. Yani bunlara çünkü dikkat etmeliyiz. Bunlara dikkat etmezsek ne olur? Paralar kaybedebiliriz. O yüzden arkadaşlar size böyle bir video çekmek istedim. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. İyi günler dilerim.